Mola Saat programı Gaziantep'i gezmeye devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdiki noktamız Kayaönü'nde Tatlıcı Silo. Tatlıcı Silo yıllardır halka tatlısı hizmeti veriyor. Tabii bu hizmeti farklı bir sunum yaparak veriyor. Şimdi Tatlıcı Silo'yu kısaca şöyle bir tanıyalım diyorum. Bakalım bu lezzeti nasıl bir sunum yapıyor? Herkes halka tatlı yapıyor. Ama Tatlıcı Silo nasıl yapıyor? Kendisinden dinleyelim diyorum. Hatta hiç içeri kesmeden abilerimiz sıra bekliyor. Bu sırada neler oluyor? Afiyet olsun hanım kız. Nasılsın? Hadi konuşmuyor abi. Tatlıyı çok yemiş.
Ne maşallah.
Abi Tatlıcı Silo'dasınız. Lezzeti nasıl buluyorsunuz?
Abicim şimdi Tatlıcı Silo artık bir numara. Biz Antep'in öbür ucundan geliyoruz haftada iki defa, üç defa misafirlerimize. Buraya geliyoruz. Zaten bizi tanırlar. Haftada iki üç defa Antep'in öbür ucundan geliyoruz.
Sana abonelik verdiler mi bunlar?
Allah razı olsun.
Vermedi.
Bura ne zaman gelsek bizi dört dörtlük karşılarlar.
Sıkıntı yok.
Evet.
Aynen. Ama süper.
Lezzet, lezzet bir numara.
Bakar mısın Tuba?
Gözümüzün önünde her şey.
Tuba yaklaş, bak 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 bak. Lezzet harika sevgili izleyiciler. Abi afiyet olsun. Sıra bekliyorsunuz.
Eyvallah. Sağ olasın.
Nasıl lezzeti nasıl buluyorsun abi?
Valla süper. Biz Gayanın uşağıyız. Devamlı buradan alışveriş yaparız yani.
Artık kaya önünde abone olmuşsun. Sen de bir kayın önündesin değil mi abi?
Tabii ki.
Abi afiyet olsun. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Yoğun bir tempo çalışma tüm sürat devam ediyor. Şimdi abi Tatlıcı Silo deyince aklına ne gelmesi gerekiyor? Gel yakışıklı gel. Seni gözüne kestirdim, gel gel. İşte sevgili izleyiciler, Tatlıcı Silo'nun oğlu isim.
Ali Aslan. Ali Aslan.
Adaşmışız Ali ya. Ne sıkıntı yapıyorsun bu kadar sen ya? Nasıl işler, iyi mi?
Allah'a şükür olsun, bugünümüze şükür.
Akşam yoğunluk full time devam.
Aynen biraz.
Yaşlanmış, develer kervan olmuş. Zeynep'imden haber sordum, başkasına yar olmuş. İşte hendek, işte deve, ya atarsın.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür Allah'a hamdolsun.
Yoğun çalışıyorsunuz.
Karnımız, evet abi.
Şimdi burada halka tatlı satışı yapıyorsunuz. Aynı zamanda lokma falan döküyorsunuz. İşler nasıl bu arada?
Evet abi. Çok şükür abi, Allah'a hamdolsun.
Koşturuyorsunuz.
Evet, koşturuyoruz. Karnımız doyuyor çok şükür.
Bir taraftan yap, bir taraftan bir şey, bir taraftan paketle değil mi ustam?
Evet.
Evet.
Paketlemeci sensin o zaman.
Evet, paketle.
Üstüne muz atacak mısın?
Yok, bu sade fıstıklı.
Bu sade fıstıklı sevgili izleyiciler. Değerli izleyiciler, şöyle arkadaşımız atıyor zaten. Şöyle Antep fıstığını Sülo Usta hiç kendini kasmadan gönderiyor. Personele bile öğretmiş artık.
Bol fıstıklı olsun gönder diyor. Afiyet olsun arkadaşlar. İsim neydi?
Şükrü.
Şükrü, sen ne yapıyorsun? Burası servis mi?
Aha, ben çırak orada.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşımız burada servis elemanı. Gel arkadaşım yanıma gel, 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 gel. İşte sevgili izleyiciler, şu fıstığı şöyle gösterebilir miyiz? Şöyle gösterelim sevgili izleyiciler. İşte Sülo Usta'nın sanırım fıstık tarlası var. Sülo Ustam, Sülo Ustam, neredesin Sülo Ustam? Sevgili izleyiciler, çatalım burada. Sülo Usta'yı buluyorum ama dur bir arkadaşlar önce bir ziyaret edelim. Arkadaşlar afiyet olsun.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz.
Çatalım elimde geldim. Hiç sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. İsim alabilir miyim sağdan başlayarak?
Kürşat.
Gürcan.
Bekir. Mustafa.
Mustafa. İbrahim Şiran.
Ben de Ali. Ali.
Hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar nereden geliyorsunuz?
Nereden geliyoruz?
Aslen nerelisiniz?
Üniversite tarafı. Aslen Antep'teyiz. Evet, Antep'teyiz.
Şimdi buraya özellikle ya tatlıcı Sülo neden geliyorsun? Önce bunu soralım size.
Şimdi tatlıcı Sülo'yu bunu anlatacak heybemizde bir kelime yoktur. Şimdi tatlıcı Sülo anlatılmaz, yaşanır.
O zaman ben yaşayabilirim.
Tabii ki buyurun.
Ben yaşayayım abi. Hiç sıkıntı yapma. Abi bu halka tatlı değil mi bu?
Bu halka tatlı.
Ama abi bunda kaymak var, muz var, Antep fıstığı var. Allah Allah. Yok yok.
Ne yok?
Tuba yaklaşır mısın abi? Tuba yaklaş. Yaklaş Tuba.
Buyurun buyurun buyurun.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi vallahi sizin kısmetinizi yiyorum ama kusura bakmayın.
Tabii afiyet olsun.
Ben dayanamayacağım.
Her şeyi paylaşınca daha güzel.
Vallahi. <laughs> Aynen. Paylaştıkça her şey daha güzel oluyor. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi bunun adı kelep tatlısı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Öyleydi yanılmıyorsam. Lezzetli sıradan bakmak istiyorum.
Tabii. Nasıl, beğendiniz mi?
Beğenilmeyecek gibi değil ki zaten.
Bayıldım. Bayılıyorum. <laughs> Yorumu üçümüz aynı yapacağız. Dördümüz hatta. Sen yapma, torpil yaparsın. <laughs> İyi iyi dersin sen. Onu biz karar verelim. Arkadaşlar yiyebiliriz. Bir, iki, bak ne diyorsun?
Oğlum yedikten sonra Oğlum yedikten sonra anam anam dünyanın tadı da buymuş.
Bak bak.
<laughs>
Bak övmek yok. Gerçeği söyleyeyim, tamam mı? Ama ben gülmekten yemiyorum ki.
Ali gel olsun.
<laughs> Oğlum bak, yiyeceksiniz, sonra diyeceksiniz anam anam bu ne güzel olmuş.
Dünyanın tadı da buymuş.
Dünyanın tadı da buymuş, tamam mı? Aynı anda hadi bari buyurun.
Ya Allah ya Bismillah.
Alayım yorumu.
Ama böyle bir lezzet yok ya.
Anam anam bu neymiş böyle?
Anam anam bu neymiş öyle? Aa, dünyanın tadı da buymuş.
Seke seke çaydan geçer, Nazo gelin ayağına takar hal.
Lezzete bakıyoruz sevgili izleyiciler. En sonunda final yapıyoruz. 1, 2, 3.
Anam anam dünyanın tadı da buradaymış. Oh.
Oh vay anam vay. <laughs> Sevgili izleyiciler, Kayaönü'ne geldiğinizde mutlaka tatlıcı Silo'ya uğrayın. Gerçekten halka tatlı iddialı. Tabii kelep tatlısını yedikten sonra fikriniz çok ama çok değişecek. Harika sunuyor. Çok teşekkür ederim Silo Ustam. Başarılar diliyorum. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara ödeme kolayı nasip etsin. <laughs> Amin diyelim.
Bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı.